ASELSAN ve TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen gözde güdüm kiti F-16 üzerinde yapılan atış testinde yüksek hızla hareket eden hedefi tam isabetle vurdu. ASELSAN'dan yapılan açıklamaya göre atışlı test faaliyeti Gözde'nin hassas vuruş kabiliyetini gözler önüne serdi. F-16 üzerinde gerçekleştirilen test atışında yüksek hızla hareket eden binek araç hedefi gözde güdüm kiti ile tam isabetle vuruldu. Hava aracından elektrooptik sistemle lazerle işaretlenen hedef Gözde'nin ANS, KKS, LAP bütünleşik sensör güdümüyle takip edilerek başarılı şekilde imha edildi. Aselsan'ın oyun değiştirici teknolojileri arasında bulunan gözde güdüm kiti yüksek hızda hareketli hedef vuruş kabiliyetiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne önemli bir yetkinlik kazandırdı. ASELSAN ve TÜBİTAK SAGE'nin ortak başarısı Türk savunma sanayinin uluslararası alanda rekabet gücünü daha da artıran önemli bir adım oldu. Gözde güdüm kiti sabit ve hareketli hedeflerin hassas şekilde vurulmasını sağlayarak çelik kanatların gücüne güç katıyor. Gözde MK-82 genel maksat bombalarını ANS, KKS ve lazer arayıcı başlıklı güdüm mühimmata dönüştürerek sabit ve yüksek hızlı hareketli hedeflerin hassas bir şekilde vurulmasını sağlıyor. Herhangi bir itki sistemi taşımadan geliştirilen gözde güdüm kiti gelişmiş güdüm ve navigasyon kabiliyetleri sayesinde 500 lb ağırlığındaki MK-82 bomba ailesini maliyet etkin bir yaklaşımla hareketli ve hassas hedef vurabilir hale getirdi. Çelik kanatların gözdesi bu kabiliyetleri sayesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne büyük bir stratejik üstünlük sunuyor. Hem sabit hem de hareketli hedeflere angajman yeteneği bulunan gözde çok geniş operasyonel alanlarda etkili şekilde görev yapabiliyor. Özellikle F-16 ve Bayraktar Akıncı platformlarına entegre edilen gözde güdüm kiti Gökvatan'da kritik bir avantaj sağlıyor. Geçtiğimiz gün Aselsan'la Savunma Sanayii Başkanlığı arasında harp sistemlerinin tedariğini içeren 54 milyon dolarlık dev bir sözleşme imzalandı. ASELSAN Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayii Başkanlığı ile harp sistemlerinin tedarikine yönelik yeni bir sözleşme imzaladı. Kamuoyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamaya göre sözleşme bedeli 54 milyon dolar olarak belirtildi. Sözleşme kapsamında tedarik edilecek harp sistemlerinin teslimatlarının 2028 yılı içerisinde tamamlanması planlanıyor. Kamuoyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada Aselsan'la Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayii Başkanlığı arasında yeni nesil elektronik harp sistemlerinin tedarikine yönelik 54 milyon dolar tutarında sözleşme imzalanmıştır. Söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar 2028 yılı içerisinde gerçekleştirilecektir denildi.